Bazı kanunlarda değişiklik yapılmasına dair kanun teklifi hakkında İYİ Parti grubu adına söz aldım. Yüce Parlamento'yu saygıyla selamlıyorum. Ne diyordu başlıkta? Bazı kanunlarda değişiklik yapılmasına dair. Yani başlığa bakın. Başlıkta bile ne olduğu belli değil. Bazı kanunlar. Hangi kanunlar? Bazı kanunlar. Bazı bazı kanunları görüşüyoruz. Her zaman önümüze getirdiğiniz bu torba kanunlar bugünkü yapıları ile yasama kalitemizdeki düşüklüğün bir göstergesi adeta. Bunu hep söylüyoruz. Fransızların bir özdeyişi var. Diyor ki bir ülkede yasa sayısı 5000'i geçmişse o ülkede hukuktan söz edilemez. Bizde yasa sayısı kaç biliyor musunuz? 14.987. Yani yasa çıkarıyoruz, uygulanması mümkün olmayan yasalar, onu düzeltecek bir yasa daha, o da olmadı. Bir yasa daha, yasalar çorba oluyor. Uygulamacılar da bu işten ciddi mütazarrır oluyorlar. Uygulamacı orada var. Türk Devlet Demiryolları Genel Müdürü bürokrat olarak bu konulara sıkça müzahir olmuştur diye düşünüyorum. Meclisimizin 100. yılını kutlamalarımıza az kalmışken, hatta biraz daha geriye gidersek ilk Meclisi Mebusan'dan bu yana 144 sene geçmiş. 144 yıllık bir parlamento geleneğimizin bugün vardığı nokta gerçek anlamda düşündürücüdür. Yasama faaliyetlerin en önemli unsuru kuşkusuz ki müzakeredir. Toplumun tümünün temsili ve devletimizin etkin işleyişi açısından istişare ve müzakere etmek, parlamentomuz aritmetiği dikkate alındığında önem ile değerlendirilmesi gereken bir husustur. Türkiye'nin mevcut şartları da göz önüne bulundurulursa, kanun tekliflerinin komisyon görüşmelerinde müzakereye yeterince imkan sağlanmaması, uzmanlardan ve sivil toplum kuruluşu temsilcilerinden yeterince bilgi alınmaması, Cumhurbaşkanlığı hükümet sisteminin en önemli iddialarından biri olan güçlü milletvekili ve kanun yapımının temel taşı olan Türkiye Büyük Millet Meclisi algısının çöktüğünün ve hatta hiç işletilmediğinin bir örneğidir. Bütün bu kanunların hangisi milletvekilleri tarafından yapılıyor? Hiçbirisi. Tamamı sarayda yapılan kanunlar ama tamamı, istisnası yok. Samimi olarak hiç kimse, aranızdan hiç kimse bu sözlerime itiraz edemezsiniz. Buradan bir tane grup başkan vekili arkadaşımız saraya gidiyor. Meclisi temsilen Adalet ve Kalkınma Partisi Grup Başkan Vekili orada Cumhurbaşkanlığı Köşkü'nde yapılan sarayı, köşk, külliye ne derseniz orada yapılan kanunlar meclise geliyor. Yani bu sistemin iddiası olan milletvekilleri kanun yapacak iddiası havada kalan bir iddia.
Bu örnek sistemsel yapısal tıkanmanın aslında bir tezahürü. Yasa yapma faaliyetlerinin getirdiği sonuçlar toplum hayatını ve faaliyetlerini doğrudan etkileyen, genel hayatın işleyişini değiştiren süreçlerdir. Kanun yapım tekniği de bu sürecin kalitesini etkileyen bir faktördür. Torba kanun hazırlama tekniği bu sürecin bir yöntemi olarak karşımıza çıkıyor. Torba kanun Adalet ve Kalkınma Partisi tarafından artık bir alışkanlık haline getirildi. Zira kanun yapma tekniğinden ziyade sarayın buyruklarını yerine getirme mekanizması haline dönüştü kanunlar. Bu teknik birbiriyle alakasız kanun tekliflerinin, kanun maddelerinin bir teklifin içine konulup bir komisyonca görüşülmeye çalışıldığı, karar alma sürecinin etkin ve etkili işletilmediği bir teknik olmaktan öteye geçememiştir. İYİ Parti grubu olarak bu hususları genel kurulda defalarca dile getirmiş olmamıza rağmen iktidar bu yöntemde ısrar ediyor. Ve yine şunu net olarak ifade edebilirim ki birçok konuyu kapsayan torba kanunların yürürlükteki mevzuata olan etkileri hakkında ve içerik hakimiyeti olarak iktidar partisi milletvekilleri sıkıntıya düşüyorlar. Ben şu anda eminim ki iktidar sıralarında oturan arkadaşlarımızın önemli bir bölümü görüştüğümüz torba kanun maddeleriyle ilgili yeterli bilgiye sahip değil. Maalesef böyle. Torba kanunları çıkarken muhalefetin ve sivil toplum kuruluşlarının yasa yapım süreçlerine etkili biçimde katılımının sağlanmadığı, görüşlerinin dinlenmediği, hatta dikkate alınmadığı gün gibi aşikar. Adalet ve Kalkınma Partisi milletvekillerince hazırlandığı ifade edilen, ilk hali 38 madde olan ve komisyon görüşmeleri sırasında 40 madde olarak yeniden düzenlenen bu teklifte daha kapsamlı, detaylı ve müzakereye açık bir süreç içinde siyasi parti gruplarının istişaresi çok daha geniş sivil toplum kesimlerinin katılımıyla tartışılmalı ve analiz edilmeliydi. Söz konusu teklif içeriği itibariyle komisyonda eklenen iki yeni maddeyle 23 farklı kanunda değişiklik yapıyoruz. Yani 23 tane, aslında bunun başında değişiklik yapılan 23 farklı kanunun bir tanesinin ismi olmalıydı. 23 farklı kanunda değişiklik yapan kanunun ismi olsa olsa bazı kanunlarda değişiklik olur. Yani bir çorba. Teklif havale edildiği hiçbir komisyonda görüşülmeksizin Plan ve Bütçe Komisyonu gündemine alındı, değerlendirmeye açıldı. Plan Bütçe Komisyonu'nda arkadaşlarımız var. Diğer partilerden de var. Haklı olarak diyorlar ki ya bu bizim ihtisasımız olan bir konu değil. Bunun ihtisas komisyonunda görüşülüp ondan sonra buraya gelmesi gerekirken hiç alakasız bir şekilde bütün bu 23 ayrı madde Plan Bütçe Komisyonu'na gönderilip bir seferde çözelim bitsin mantığıyla bugüne gelmiş.
Oysa ki Meclis İçtüzüğü'nün 23 ve 24, 23. ve 34. maddelerinde yer alan düzenlemeler çerçevesinde tali komisyonlar da bu teklifi görüşmek isterlerse görüşebilirlerdi. Tek bir ihtisas komisyonu görüşlerine bırakılan teklifin komisyon süreci bu bağlamda son derece ve sağlıksız olmuştur. Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, getirdiğiniz teklifteki 20. maddeye baktığımızda kredi garanti kurumlarına aktarılacak kaynağı 25 milyar liradan 35 milyar liraya çıkarmaya amaçladığınızı görüyoruz. Kredi garanti fonu şirketlerin bankadan kolay kredi alabilmesi için kefalet vererek yardımcı oluyor. Bankalar şirketlere kredi kullandırırken sistemde kredi garanti fonu varsa işlemler kolaylaşıyor. Türk ekonomisinin reel sektör borçlarının gayri safi yurt içi hasıla oranının %68 ile dünyanın en riskli ülkelerinden biri olduğunu göz önüne aldığımızda fonun üstlendiği rolün önemini anlamamız da hiç zor olmuyor. Bizim yapısal çözümlere ve kalkınma planlarına ihtiyacımız var. Ama sizin derdiniz başka. Biz üretim ekonomisine, bilgi ekonomisine geçelim derken siz bu milletin kaynaklarını hasta ve yolcu garantilerine, Kanal İstanbul gibi son kullanma tarihi olan projelere aktarma peşindesiniz. Hatırlayın, 2008 yılında Amerikan Bankası Fed krizden kurtulmak için bir çeşit Keynesyen para politikasına sarılmıştı. Trilyonlarca dolar para bastı ve dünya piyasasına bu sıcak parayı sürmüştü. Zira uluslararası kredi imkanlarının geniş olduğu dönemlerde siz ne yaptınız? Gelişmekte olan Güney Kore gibi ülkeler bu kredileri üretim ekonomisi için kullanırken siz betona, yani kendinize yakın inşaat şirketlerine aktardınız. Ancak uluslararası kredi imkanlarının daralmaya başladığı ve paranın başta Amerika olmak üzere gelişmiş ülkelere dönme eğilimine girdiği 2013 sonrasında hükümetin yandaş şirketler üzerinden ekonominin yeniden üretimini sağlayan bu saadet zinciri gerilemeye başladı ve en sonunda çökme noktasına geldi. Aşırı finansallaşma ekonomide çare değil, aksine büyük riskleri beraberinde getiren tehlikeli bir ekonomi politikasıdır. Yapılması gereken yine Güney Kore gibi aşırı finansallaşmayı kontrol etmek ve derhal üretimden kazanç elde edeceğimiz bir düzen kurmaktır. Eğer 2008'den bu yana üretime dayalı bir ekonomi modelini benimsemiş olsaydınız, üretimle birlikte kalıcı istihdam artacak, cari açık düşecek, bir takım mal ve hizmetlerde yurt dışına bağımlı olmayacaktık. Bugün bahsedilen işsiz rakamı 4.4 milyon olmuş. Bu sayede meydana gelen sürdürülebilir bir kalkınma hem insanımızın refah seviyesini artırmış olacaktı, onu en temel ihtiyaçları için de borçlanma zorunda bırakmayacaktı. Siz insanımıza istihdam atmosferi yaratmak yerine onları adeta oksijen tüpüne mahkum ettiniz. İnşaat ile hızlı bir şekilde geçici ve tüketime yönelik günü ve seçim dönemlerini kurtaran bir büyümeye yöneldiniz.
Artık beton kurudu, üstelik karın da doyurmuyor. Geçici bir kalkınma modelinin istihdamı da geçici olur. Şimdi insanımız iş ve aş bekliyor ama çalışabilecekleri, üretime katılabilecekleri istihdam ortamı yaratmadığınız için TÜİK verilerine göre biraz evvel bahsetti arkadaşlarımız 4.4 milyon insanımız çaresiz, yani işsiz. Üstelik kriz o kadar derinleşiyor, o kadar derinleşiyor ki konkordatolar ve iflaslar öyle hızlı büyüyor ki var olan istihdam alanlarımız da daha da kapanıp gidiyor. Ben Kocaeli milletvekiliyim. Türkiye sanayinin kalbi olan Kocaeli'de ekonomik kriz fabrikaları vurdu. Sanayi kuruluşları günü kurtarmak için uğraşıyor. Krize ve piyasada küçülmeye dayanamayan yılların markaları, fabrikaları kapanıyor. İnsanlar fabrikaların kapanması ya da kapasite düşürmesi nedeniyle çaresizler. Kocaeli'ye baktığınız durum o kadar kötüyse Türkiye'nin diğer yörelerindeki işler acısı hali tahmin etmek çok zor değil. Peki insanların kısa süreliğine de olsa yeni bir iş bulana kadar endişelerini azaltacak olan geçim desteği, yani işsizlik fonuna ne oldu? İşsizlik rakamlarındaki artışa baktığınızda krizin istihdam üzerindeki yıkıcı etkisi ortada. O halde alın terinden kesinti yapılarak oluşturulan işsizlik fonundan daha fazla insanın yararlanması için neden bir düzenlemeyi meclise getirmediniz? Bu fon kriz anlarında işe yaramayacak da ne zaman mı yarayacak? Batık şirketleri kurtarmak için mi? Ya da yol yapmak için mi? Adı işsizlik fonu ama 2017 yılında 4,8 milyar lira işsizlere, 2,5 milyar lira işverene giderken 2019'da bakın çok önemli bir rakam vereceğim. İşsize 9 milyar lira, işverene ise 14 milyar lira aktarıldı işsizlik fonundan. İşsizlik fonu işçiden kesiliyor, işverene aktarılıyor. Ne kadar garip bir şey yapıyorsunuz, farkında mısınız? Sanki fonu işçiler değil de işverenler işsiz kalmasın diye kurmuşsunuz. Üstüne bir de milyonlarca çalışan kul hakkını da yemişsiniz. Bu fondan bu ülkede yararlanmak üzere 4,5 milyon işsiz var ama gelin görün ki bunların sadece 600 bini civarında bir işsiz bu fondan destek alıyor, geçinmeye ve gelir kaybını önlemeye çalışıyor. Sizler ne yapıyorsunuz? İşsiz kalanı ekonomik hayatın içinde bir şekilde tutunmaya itelemek yerine yok dediğiniz krizi önleme aracı olarak işsizin hakkını işsize değil, işverene, yani yandaşlarınıza aktarıyorsunuz. Gerçek üreticilere de aktarmıyorsunuz. Müteahhitlere aktarıyorsunuz. Bu yöntem işsizliği önlemenin, istihdamı desteklemenin çözümü değildir. Bu sadece daha büyük tıkanmaların önünü açacak bir aldatmacadır. Dünyada örneği olmayan bu tür teşvikleri içeren teklifleriniz ekonomiyi canlandırmıyor. İşsize, işçiye veya işverene can vermiyor. Bu paralar vatandaşın çalışırken maaşlarından keserek oluşturduğunuz bir havuzdan oluşuyor. Bu parayı işçi için vatandaştan çalışırken alıyorsunuz. Bari işsiz kaldığında da o parayı o işsiz adamın cebine koyun. Bu yapılan kanuna aykırı, kanunla çelişen bir işlemdir. Bunu da dikkatinize sunuyorum.
Amacından sapmış bir işsizlik sigortası kanunu ile de karşı karşıya bırakıyorsunuz bu parlamentoyu. Bu arkadaşı Sayın Akbaş, bu arkadaşımıza ilk fırsatta bir söz verin, kürsüden bir konuşsun.
Lütfen susar mısınız?
Bir kürsüden konuşsun, bir söz verin. Bayağı özlemiş konuşmayı.
Ya bu yaptığınız hiç hoş değil.
Her işiniz niye bu kadar bakkal işletir gibi, bakkal çırağı gibi bağırdığına bakmayın.
Rica ediyorum, sizin de sözcüleriniz var. Olur mu öyle şey?
Çünkü bakkal işletir gibi ülke yönetiyorlar.
Sayın Türkkan, Sayın Türkkan lütfen.
Bakkal çırağı gibi bağırması normal.
Sayın Türkkan, biz lütfen sakince genel kurula hitap edelim.
Hatırlatmak istiyorum arkadaşlar, siz devlet yönetiyorsunuz, bakkal işletmiyorsunuz. İşsizlik giderek artıyor, toplum mutsuz. Bir de fişlenme korkusu yaratıyorsunuz şimdi. Birkaç önce geri çektiğiniz bir kanun vardı. O düzenlemeyi şimdi tekrar getiriyorsunuz. Bu doğrultuda dernekteki üyelikler ve üyeliklerin iptali durumlarında üye olanların ya da üyeliği bitenlerin adının, soyadının, doğum tarihlerinin ve kimlik numaralarının mülki idari amirliklere bildirme zorunluluğu getiriyor bu kanunda. İnsanların iyice kısıtladığınız kişisel özgürlük alanını bu teklifle tamamen baskı altına alıyorsunuz. Yani artık toplum mühendisliğiyle insanları iyice nefes alamaz hale getiriyorsunuz. Anayasanın 30. maddesi doğrultusunda vatandaş istediği derneğe üye olup istediği dernek üyeliğinden çekilme hakkına sahipken siz bu temel hak ve hürriyeti baskı altına almış oluyorsunuz. Kişisel özel bilgilerin bir takım mahrem ellere geçmesine imkan veriyorsunuz. Böyle bir durumun demokratik devlet yapısını tehlikeye sokacağını hepimiz biliyoruz. Bu maddeler ile getirilen dernek üyeliklerinde ve üyeliklerin bitiminde kimlik bildirme zorunluluğu uygulamada yaşanması muhtemel suistimallerin önünü açma tehlikesi yaşıyor. Özellikle içinde bulunduğumuz koşullar bu konudaki tereddütlerin de artmasına neden oluyor. 18 yıldır Cumhuriyet'in tüm temel kazanımlarını eritmek için elinizden ne geliyorsa yaptınız. Şimdi sıra doğrudan vatandaşa geldi. Yani başka bir evreye geçtiniz aslında. Buradan açıkça soruyorum. Amacınız Cumhuriyet tarihinin en büyük fişlemesini yapmak mı? Kafanızdaki Türkiye modelinde size uymayan insanları filtreden mi geçirmek istiyorsunuz? Kendine Müslüman olan iktidarınızın bizden olanlar ve olmayanlar düsturuyla siyaseti kutuplara ayırdığı yetmezmiş gibi bu kez sivil toplumu da bizden olanlar ve bizden olmayanlar diye ayırma niyetindesiniz. Aslında çok daha önceden bu faza geçmiştiniz. Demokrasilerde insanlar yalnız kendilerinin değil, başkalarının da haklarını savunur. Ki bu da ancak demokrasinin siyasal ve sosyal hayatın vazgeçilmez öğeleri olan sivil toplum kuruluşlarında örgütlenerek yapılır. Her baskıcı rejim siyasette olduğu kadar meşruiyetin asıl kaynağı olan sivil toplumda da kontrol sahibi olmak ister. Bu sadece baskıcı sistemlerde olur. İşte bu yasa teklifiyle getirilmek istenen demokrasinin temelini oluşturan sivil toplumun siyasi erk tarafından tahakküm altına alınmasından başka hiçbir şey değildir.
Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, dikkatinizi çekmek istediğim bir konu daha var. Bu ülke için, Türk vatanı için, milleti için canını vermekten kaçınmayan, omuz omuza çatışırken silah arkadaşları şehitlik mertebesine ulaşırken kendisi yaralanmaktansa şehit olmayı tercih eden gazilerimizin durumunun iyileştirilmesi, yaşam kalitesinin yükseltilmesi, bizler sıcak yatağımızda uyurken bu vatan uğruna bedeninden parça kaybeden insanlarımızın onurlandırılması her şeyden önce önemlidir. Evet, bu kanun teklifiyle 20 yılı ya da 5000 prim gününü doldurmuş gazilerimize yaşlılık aylığı verilmesini destekliyoruz. Ancak bu prim gününü süreleri maluliyet oranına göre azaltılabilir. Ayrıca maluliyetin idari kurumlarca tespit edildiği tarih değil, olayın gerçekleştiği tarih esas alınmalıdır. Yani kahramanlarımızın gazi olduğu tarih dikkate alınmalıdır diye düşünüyoruz. Teklifte yer alan 6. ve 30. maddedeki gazilerimizle ilgili düzenlemeleri olumlu buluyoruz. Ancak iktidar nedense görmezden geldiği, çatışmalardan, operasyonlardan sonra gazi diye hastanede ziyaret ettiği ama kameralar gittikten sonra kaderine terk edilen askerlerimizle ilgili bu torba kanununda da düzenlemeler olmasını beklerdik. Gazilerimizle ilgili bir düzenleme yapıyorsanız önce gaziliği santim santim ölçme utancından bu kahramanlarımızı kurtarın. Anadolu'nun dört bir yanından devletin bekası ve milletin bölünmez bütünlüğü için hiçbir fedakarlıktan kaçınmayan, bölücü ve yıkıcı kanlı terör örgütleriyle mücadele eden Mehmetçik'ten bahsediyorum. 15 Temmuz hain darbe gecesi sokaklarda devletinin bekası uğruna canını adayan vatandaşlarımız için uyguladığınız gazilik kriterlerini, onlara verilen imkanları neden Mehmetçiğe tanımıyorsunuz? Onlar başka bir ülkenin askeri mi? O kahraman Mehmetçiğimizin kimisi vatan için vücudunun bir uzvunu feda etti, kimisi göğüs kafesinde terör kurşunuyla, kimisi vücudunun birçok yerinde şarapnel parçalarıyla yaşıyor. Yavaş yavaş zehirlenerek ölümü bekliyorlar hem de. Bu durumda olan 20 bin tane vatan evladımız var. Onların gözü kulağı getirdiğiniz bu torba kanunundaydı. Gazilerimizle ilgili meclise düzenlemenin geldiğini duymuşlardı. Ama bütün umutlarını yine tükettiniz, beklentilerini boşa çıkardınız. O tükenen umudun acısı, içinde taşıdıkları kurşundan daha çok acıttı canlarını. Bu durumda olan ve bana ulaşan kahramanlarımız diyor ki, hastanelerde bize geçmiş olsun gazim diyerek ziyaret ettikten sonra bu siyasiler ve komutanlarımız hastaneden çıkıyorlar, sonra yüzümüze bile bakmıyorlar. Bu ilgisizlik bizleri bir kez daha yaralıyor. Bizler devletimizin şerefli ve onurlu gazileriyiz. Fakat Sosyal Güvenlik Kurumu bizleri santim santim, milim milim ölçüyor. Gazilik onurumuzu vermiyorlar diyor. Mevcut uygulama İçinde Sosyal Güvenlik Kurumu eline metreyi almış, senin parmağın bu kadar kopmuş, biraz daha kopması gerekiyor diyor. Sen gazi olamazsın, kurşun senin kalbine girmemiş, kalbinin bir santim altında kalmış. Sen gazi olamazsın diyor. Sen ağır metal zehirlenmesinden az zehirlenmişsin, gazi olamazsın, daha çok zehirlenmen gerekiyordu diyor. Gazilik hak edilmiş bir onurdur, santimle ölçülmez. Ben buradan sormak istiyorum. İdlib'de, Afrin'de, Elbap'ta ve diğer pek çok cephede yaralanan kahraman Mehmetçiğimiz gazi mi olacak yoksa 20 bin vatan evladı gibi santim santim kaderine mi terk edilecek? Sorunun çözümü yine o kahraman askerlerimize borcu olan bu yüce meclisin çatısıdır. 1953 yılında çıkarılan ve 67 yıldır değişiklik yapılmayan 1053 sayılı kanunda değişiklik yapılmalıdır. 20 bin malul sayılmayan gazimizin sorunlarını çözerek geç de olsa hak ettikleri gazilik onurunun verilmesini ve Türk gazisinin hak ettiği onura kavuşmasını istiyoruz. Bu kanun ülkemiz için hayırlı olmasını diliyor, Yüce Parlamentoyu saygıyla selamlıyorum. Teşekkür ederim.